Merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte bugün futbol anlayışına göre hangi efsane futbolcusun testini Onedio'da yapıyoruz arkadaşlar. Hemen birinci soruyla başlıyorum. Öncelikle söyle bakalım, sence futbolda bu unsurlar, bu unsurlardan hangisi daha önemli? Forvet, orta saha, kale, defans, on ikinci adam taraftar, teknikçi, teknik direktör. Teknik direktör o kadar da önemli değil. Futbolcuların iyi oynaması lazım arkadaşlar. Tabii teknik direktör de önemli. Defans, kale yani. Ama ben e, on ikinci adam taraftar da demek istemiyorum. Orta sahada demek istiyorum. Gol atamazsan kazanamazsın diyerek forveti seçiyorum arkadaşlar ben. İkinci sorumuz, bunlardan hangisi seni daha çok mutlu eder diye sorsak. Takımının şampiyon olması, takımının Avrupa kupalarında tur atlaması, çok sevdiğim bir oyuncuyu transfer etmemiz, altyapıdan genç yıldız adayları yetiştirebilme, biz olamıyorsak sevmediğim takımın da şampiyon olamaması, takımın seyir zevki üst düzey bir futbol oynaması. Ben tabii ki de takımın, takımımın şampiyon olmasını en çok severim arkadaşlar. Bir futbolcunun hangi özelliği takım için daha önemlidir sence? Müca- mücadeleci ruhu, bireysel yeteneği, arkadaşlarıyla uyumu, tecrübesi, liderliği üstlenebilmesi, fiziksel güç ve dayanıklılık. Şu saç niye kalkıyor? Neyse. Mücadeleci ruhu yani. Bireysel yeteneği yani. Arkadaşlarla uyumu gerek var ama çok da benim için gerek yok arkadaşlar. Tecrübesi olur. Liderliğin üstlenebilmesi ve fiziksel güç dayanıklılığı. Ben tecrübesiyle liderlik arasında kaldım. Liderlik diyeceğim arkadaşlar. Liderliği üstlenebilmesi lazım. Peki bir teknik direktörün olmazsa olmaz özelliğini sorsak, taktiksel beceri, agresiflik, duygu, hırs. Ben hırslıyımdır. Hırs olmazsa hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Hırsa da tıkladık. Bir futbol takımını öne çıkaran en büyük özellik ne olmalı sence? Sistem, oturmuş bir defans, altyapı, antrenman, motivasyon, istikrar. İstikrar olmazsa hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Motivasyon da olacak ama hani istikrar bence. Son olarak kendini iki kelime ile tanımla desek hangisini seçer? Genç ve enerjik, oturaklı ve sakin. Birazdan e, anlayacaksınız arkadaşlar. Çalışkan ve inançlı diyeceğim. Ve Carlos Puyol. Puyol çıktı arkadaşlar bana. Görüşürüz. Bay bay. Puyol'u severiz.